Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Colonel Ruffs'ı hazır aldık artık, yani sadece buradan alacağız. Ruffs'ı alacağız, deneyeceğiz, bakalım ne kadar yükseltebileceğiz ona da bakacağız. Kutularımızı açacağız. Böyle güzel bir içerikle karşınızdayım yine. E, Brawl Pass sezonunu almıştım ben zaten. Daryl kostümünü almıştım. E, güzel bir kostüm. Ruffs'ın kostümü de güzel duruyor. Bakacağız, onu da alacağız sezon sonunda. Şimdi isterseniz hızlıca başlayalım kutularımızı açmaya. Şu an eksik neyimiz var onu da göstereyim hemen. Şöyle gösterelim. Yıldız güçleri, gadgetlarımız falan filan. Yeni gelenlerden şey yapıyoruz, bekliyoruz. mister P'nin yeni gadget'ı ilk gün geldi, çıktı daha doğrusu. Ee, bela, bedava mega kutudan çıktı. Poco'nun yeni gadget'ı da bugün dükkanda var. Ama kutuları açacağız zaten, belki çıkar diye hiç şey yapmadım. Eğer yedi seviye yapabilirsek rafı da direkt buradan satın alacağım çıkmadığı durumda. Şimdi önce bir rafı alalım. Şöyle. Güzel bir karakter bu arada. Ee, Rico'ya benziyor olsa da atışı ve dinamiği. Yine de güzel bir karakter. Şöyle bir rozetini alalım. Güç puanlarımızı alalım. Rafa verelim. elli daha olacaktı galiba şurada bir yerde. Ha. Şöyle iki yüz oldu bile. Bunu da yükseltelim hemen. Yeni dedi. Bakalım. Yeni. Ha, güç puan teklifi geldi. Şurada yeni dedi. Evet. Rafı alınca on beş maç raf kazan görevi geliyor tabi. Şöyle yükseltelim hemen hızlıca. üç seviye, dört seviye yaptık. Devam edelim hemen kutularımızı açmaya. Size de şöyle mega kutuyla başlayalım. iki yazdı. Evet, Poco'nun geçişini çıkarmış olduk. Parayı vermemiş olduk. Güzel oldu. Şöyle başka megamız var mı? Ya da mega varsa sona saklayalım. Belki yedi falan yazar. yedi seviye falan yaparsak rafı. Gadget'ını çıkarmaya çalışırız. altı yapmışız bile zaten. yedi de yaparız. yüz otuz güç puanı kaldı. Şöyle açalım hızlıca. kırk sekiz, doksan bir daha aldık.
Bol bol altınımız olsun ki yeni gelen gadgetları direkt dükkandan alabilelim. Evet, yedi seviye yaptık rafı. Şöyle yedi. Varsa mega kutumuz ya da büyük kutularımızı mı açalım? Büyük kutuları açalım bakalım. Devam edelim sıradan. bir yazdı. yüz otuz yedi puan aldık. kırk daha. Şimdi raf gadget'ı var sadece çıkabilecek. Rafı dokuza basabilirsek yıldız gücünü de çıkarmaya çalışacağız. Kaldı beş yüz. Şöyle. Şunlar güzel oluyor jeton katlayıcıları. Daha hızlı kademe ilerliyoruz. Büyük kutu. Güzel. yüz dokuz. Şuradan büyük kutu açalım. Bir yıldız gücü gadget falan çıkarsak rafa çok güzel olur tabi. Güzel bonus geldi yine. yüz altı altın. Altın çok çıkıyor. Güç puanı çıkmıyor tabi. Yine yüz üç verdi. Şöyle elli bir altın. Onunla çok az verdi güç puanı yine. Güzel. otuz yedi tane kaldı. Tam otuz yedi taneyi de aldık. Şöyle dokuza da bastık. Bakalım şimdi Mega'dan, büyükten bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Güzel. Güzel. Gadget'ını çıkardık. Spiral'ı aldık. Şöyle şansımızı arttıralım biraz. Yıldız gücünü çıkarmaya çalışalım bir de. Şöyle bakalım, burada bir şey kalmadı. Savaş kutusu şurada var. Yıldız gücünü de çıkarırsak çok güzel olur bugün için. Megalarımız var, büyüklerimiz var. Bir büyük açalım. yüz on üç altın. Şunu da açalım. Bonusumuzu aldık. Güzel altın çıkıyor. Bir mega açalım. Hadi artık yıldız gücünü de çıkaralım. beş yüz yirmi beş altın güzel.
Güzel. Hadi. Son bir megamız kaldı sanırım. Önceki sezonumuz da var gerçi. Oo, burada bol bol büyük kutumuz var. Şu megayı açalım bakalım. Geçen sezondan biriktirmiştim. Oo, çıkardık. Yıldız gücünü de çıkardık. Çok güzel oldu. Büyük kutularımızı açmamıza gerek kalmadı. altı yüz jeton katlayıcı kazandık bir de bu mega kutudan. Çok güzel oldu. Evet, şu an üç yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi diğer yıldız gücü daha gelmedi. Gadget'ı bir tane var. İkisini de çıkardık. Ruff'ı da maxlamış olduk. Görevimiz var Ruff'la tabi. Onun dışında Poco'nun gadget'ını çıkarmış olduk. Dükkandan almamıza gerek kalmadı. Ve şu an eksiğimiz yok artık. Tara'nınkini çıkardık gördüğünüz gibi. Aldık daha doğrusu. Şöyle başka yeni gelen ne var? İşte Poco işi bugün çıkardık. Colonel Ruff'ı çıkardık. mister P de bugün geçen geldiği gün çıkarmıştık ücretsiz mega kutu hediyesinden Supercell'in. Güzel para biriktirdik, güzel bonus biriktirdik. İstediğimiz her şeyi tamamlamış olduk. Şurada da bir büyük kutumuz var galiba. Onu da açmayı unutmayalım bir dahaki videoda. Evet, Ruff'la ilgili birkaç maç yapalım. Ruff'ı gösterelim biraz. Güzel oldu. Maxlamış olduk sıfır kupada. Görev yok henüz. Tek hesaplaşma girelim mesela. Ruff'ın ikinci yıldız gücü geldiğinde yine onu da aramaya çalışırız eğer dükkana gelmezse. Şöyle bakalım. Şöyle alalım bunu da. Ölüyorduk. Sıfır kupayız diye rastgele oynuyoruz biraz ama kolay da olmuyor demek ki. O bol bol kutu almamış. Bot herhalde bu da.
Şöyle. Şöyle öldürelim bunu da. on beş maç kazanmamızı istiyormuş görev. on beş maç. Kupa kasmamızı istiyor açıkçası. Ruf, rafı yükseltin diyor. Rafla oynayın diyor görev bize. Aksesuarımız var. Onu da deneyebilirdik. Evet. Şunu da alalım. Şöyle. Evet. İnternetimiz biraz sıkıntı yaptı. Şunu almamıza izin verirse evet. Güzel hasar vuruyoruz şu an. Hadi ama. Şöyle. Güzel. Böyle raf gadget'ını kullandık. Yıldız gücü neymiş bu arada? İkmal kutusunda ekstra bir bomba eklenir ve kutunun hasar gücü bin puan artar. Ayrıca kutu patladığında duvarları da yıkar. Evet, ultisi de güzel bir ulti zaten. Gadget'ı farklı bir gadget. Resmen duvar koyuyor yani önüne. Cephe yapıyor. Güzel bir karakter. Zaten şöyle görünüş olarak da güzel. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.